Hipospadias erkek çocuklarda normalde idrar deliğinin olması gereken yerin daha altında olmasıdır. Halk arasında baktığımız zaman bu durum aslında daha masum bir şekilde ifade edilmiştir. Ya bir peygamber sünneti veya doğuştan sünnet gibi söylemler bulunmaktadır. Ancak hipospadias o kadar da masum bir rahatsızlık değildir. Bunun nedeni ise tedavi edilmeyen hipospadias olguları ilerleyen dönemlerde sık tekrarlayan idrar yolu enfeksiyonlarına, e, idrar kanalının darlıklarına, hatta böbrek yetmezliğine yol açabileceği bazı raporlarda bildirilmiştir. Yine tedavi edilmeyen hipospadias olgularının ilerleyen dönemde e, kısırlıkla, yani çocuk sahibi olamamayla e, bize başvuran olgular bulunmaktadır. Hipospadias'ın e, tedavisine geldiğimiz zaman öncelikle en uygun yaş aralığı altı ay ila bir buçuk yaş arasında yapılan cerrahidir. Hipospadias sadece idrar deliğinin aşağıda olmasıyla karakterize olmayabilir. Bunun yanında aynı zamanda inmemiş testis, çeşitli cinsel gelişim bozukluklarıyla bu hastalar bizlere başvurabilir. Dolayısıyla doğum anında tanı konulduktan sonra bu çocuklar ilgili bir hekime veya çocuk ürolojisi uzmanına yönlendirilmeleri gerekir. Çoğunlukla ameliyatın başarısı yüksektir. Tabi burada hipospadiasın derecesinin büyük önemi var. E, düşük derecelilerde ameliyat başarısı çok daha yüksek olabiliyor. Bazen yüksek derecelilerde ikinci veya üçüncü seans ameliyat yapılması gerekebilir. Fakat genel olarak baktığımızda cerrahi tedavisinin ehil kimseler yapıldığı takdirde yüksek oranda başarıyla sonuçlandığını ifade edebiliriz.